Tarım Analiz'e hoş geldiniz. Ben İrfan Donat. Bu hafta Türkiye'nin hayvancılık politikalarını konuşacağız. Hem et tarafına bakacağız, hem süt tarafına bakacağız. Bunlar aslında birbirini etkileyen, birbirinden etkilenen alanlar. Tabii tarım dediğimiz zaman sadece hayvancılık değil, bitkisel üretime de bakmamız lazım. Yine aynı şekilde bir tarafta giden yanlış bir politika diğer tarafı da olumsuz etkileyebiliyor ya da tam tersi olabiliyor. Tüm bu konuları çiftlik yönetimi uzmanı Eşref Şekerli ile beraber konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Şimdi hayvancılık tarafı sık sık mevzuatlarla son dönemde gündeme geldi. İşte değişikliklerle gündeme geldi. Tartışma konular da oldu haliyle ama ben önce bir genel tablo çizmek istiyorum. Şöyle ki bir, hayvancılık dediğimiz zaman hayvan tarafında bir ithalatımız var. Yem tarafında ithalat var. Aşısı, ilacı, sperması her noktada ithal ediyoruz. Ve ciddi bir istikrarsızlık söz konusu. Çiğ süt tarafı için en basitinden böyle bir istikrarsızlık söz konusu. Çünkü her gün üreticilerden sosyal medya, Facebook'tan olsun, Twitter'dan olsun e-mailler geliyor, mesajlar geliyor. İşte fiyatlar ne olacak, para kazanamıyoruz, biz bu işten çıkacağız gibi. Et tarafına bakıyoruz, fiyatlar yüksek seyrediyor. Uzun zamandır yüksek bir seviyede ve ithalat devam ediyor. Şimdi böyle bir noktada Türkiye gibi bir ülke bir de hani potansiyelinin çok yüksek olduğunu söylüyoruz. Hem toprak tarafında olsun hem gen noktasında olsun. Nasıl bir profil ortaya çıkıyor? Bir şeyler yanlış mı gidiyor?
Aslında ülkelerin dış politikaları, eğitim politikaları ve hayvancılık politikaları kesinlikle en az 10 yıl tasarlanmak zorunda olan politikalardır. Bunlara biliyorsunuz milli politikalar denir. Maalesef tarım ve hayvancılıkla alakalı politikamız bırakın yıl içerisinde 10 yıl içerisinde değişmeyi, her yıl değişiklik gösteriyor. Bir fizibilite ve karlılık analizi yaptığınız zaman bunun geçerlilik süresi bir yıl bile olmuyor. Bir bankaya kredi için müracaat edeceksiniz. Oluşturduğunuz bir fizibilitenin bir yıl sonrasına geçerliliği olmuyor. Bu istikrarsızlık da ciddi anlamda yatırımcının kaçmasına sebep oluyor. Bir taraftan teşvik, destek ve hibe kampanyalarıyla sektörün içerisine getirilmeye çalışılan yatırımcı profili, inanın günde 100 kişi bu sektöre girmek istiyor, 200 kişi de çıkmak istiyor. Böylesine dengesizliğin temelindeki sebebin ürünün, malın ve nihai satılacak olan malın istikrarının olmayışından kaynaklandığını söyleyebilirim. Peki bu neden oluyor? Çoğunlukla dışa bağımlı olmamızdan kaynaklanıyor. Bugün kesif yem diye tabir ettiğimiz fabrika yemlerimizin %60'ının tamamı ithal olduğu düşünülürse, besiye alınacak dana materyalimizin Gördüğünüz 2016'da 1 milyon hayvan ithal ettik. İthal olduğu düşünülürse, damızlık hayvanın hala yurt dışından ithal edildiğini düşünürsek, bütün bunları toparladığımızda tamamen dışa bağımlı bir politikayla içerideki istikrarı sağlamanız mümkün değil.
Bir de kur etkisi var bu arada.
Bakın, tabii ki.
Kurdan da bahsediyoruz. Ciddi bir yükseliş yaşandı.
Bakın kurda bizi avantajlı yapan ve dezavantajlı yapan faktörler var. Avantajlı olmayan yönü şudur. Yurt dışından getirdiğimiz damızlıkların fiyatları arttı. Besilik dana materyalinin fiyatı arttı. Biz halbuki neden ithal ediyorduk? Dana materyalinin maliyetini düşürmek için ithal ediyorduk ama kurun yükselmesiyle birlikte bu da artmış oldu. Avantaj olarak nasıl yansıdı bize? 2016 yılında Tarım Bakanımızın göreve gelmesiyle birlikte biliyorsunuz sütte bir kriz yaşandı. Bu krizi önleyebilmek adına Et ve Süt Kurumu görevlendirildi ve piyasadaki fazladan sütü alıp süt tozuna çevirip ihracat primiyle birlikte yurt dışına satmayı planladılar. Bu çok doğru bir şeydi fakat geç kalınmış bir uygulamaydı. Nihayet hayata geçti. Bugünkü rakamlarla 2016'da 60 bin ton süt tozu üretildi ve dışarıya ihraç edildi. Bu güzel bir rakam ama biz bunu yapmaya başladığımızda ne hikmetse bu da bizim şanssızlığımız. Dünyada süt tozu fiyatları ton itibariyle 1400 dolarlar seviyesindeydi. Şimdi 2400 dolara çıktı. Ciddi bir artış söz konusu. Bu artışı kura bağlayanlar var. Hayır, dünyada kur diye bir şey yoktur. Kur bizi etkileyen bir şeydir. Bugün süt tozunda aktör olan, dünyada söz sahibi olan ülke Yeni Zelanda'dır. Yeni Zelanda'nın da öncülüğünü çektiği bir grup şu anda bizi Dünya Ticaret Örgütü'ne şikayet ediyor. Diyor ki siz süt tozunu üretip içeriden sübvanse ederek bu ticareti yönetemezsiniz. Haksız bir rekabet ortaya koyuyorsunuz. Ton başına 4500 lira para veriyorsunuz. Bunu acilen kaldırmanız lazım. Siz bir süt üreticisi aktörü değilsiniz dünya piyasasında diyorlar ve haklılar. Çünkü biz bu Dünya Ticaret Örgütü'ne üyeyiz ve bu anlaşmalara imza atmışız. Şimdi bu yıl 2400 dolara gelince bizim ürünümüz dışarıda satılabilir değere ulaştı ve devletin de hazineden verdiği parayı artık bu yıl içerisinde vermeyeceğini görüyoruz. Benim kendi şahsi kanaatim, bu müdahale alımları eğer gün öncesinden yapılmış olsaydı ciddi anlamda inek mezbahaneye gidip kesilmemiş olacaktı. Bu tedbirleri devletin ve karar mekanizmasındaki insanların çok daha öngörülü davranarak çok erken müdahaleler yapması gerekiyor. Bakın Avrupa'da bu işi nasıl çözmüşler? Özellikle Avrupa'da 150 milyon euroluk bir bütçeyi sadece süt üretimini dengeleyebilmek için kullanıyor Avrupa. Diyor ki üreticiye sen 10 ton üretiyorsun, bir yıl içerisinde 10 ton değil de 8 ton üretir misin? Eksik ürettiğin 2 tondan kazanacağım parayı sana vereceğim. Sakın ineğini kesme.
İngiltere falan bu modeli yaptı.
Evet, sakın ineğini kesme. Ama bizdeki model şu. Süt para etmiyor mu? Götür ineğini kes. Ama tekrar aynı ineği tekrar çiftliğe koymanın ve ondan süt elde etmenin bir süresi var. Yani size 2 yıldan önce bir buzağa süt verir halde önünüze çıkmaz. Aldığınız kararın faturasını 2 yıl ithalat yaparak ödersiniz. Şu anda süt alımı mantıklıdır. 150'nin üzerinde birlik Et ve Süt Kurumu'na benim süt fazlam var, bunu satabilir miyim diye müracaatta bulunmuş durumda. 20'nin üzerinde süt tozu fabrikası devreye girmiş durumda. Artık biz de önümüzdeki dönemde süt tozu anlamında piyasada bir aktör olarak yer alacağız. Bu çok önemli bir şey.
Peki bu noktaya gelirken şimdi devam edeceğiz.
Hı hı.
Ben süt tozu demişken Et ve Süt Kurumu'nun pozisyonunu da söyledik ama şimdi biz bu noktaya nasıl geldik?
Evet. Hı hı hı.
Biraz da oraya bakalım. Şimdi çiğ süt fiyatları. Geçen aya kadar neredeyse 30 ay boyunca Türkiye'de çiğ süt fiyatları, yani köylünün, çiftçinin, üreticinin çiğ süt fiyatı hep sabit kaldı.
Evet.
1 lira 15 kuruşta.
Aşağı düştü diyebiliriz.
Aşağıda düştü. Yani Ulusal Süt Konseyi'nin referans fiyatı 1.15'ti ama hiçbir zaman o 1.15'e yakalanmadı.
Biz onu kendimizi kandırıyoruz. Tabii ki. Satılmadı. Hayır.
95 kuruşa, 90 kuruşa, 1 liraya o seviyede gitti.
Kesinlikle.
Bu arada Türkiye'de tabii enflasyon gerçeği var. Hiçbir şey olmasa dahi maliyetlerin artması noktasında.
Evet.
Şimdi süt sektörü dediğim zaman da Anadolu'daki tabiri siz çok daha iyi bilirsiniz. Cenaze bekler, süt beklemez.
Kesinlikle.
48 saat ömrü var kabaca.
Kesinlikle.
Niye çiğ süt fiyatları bu derece sabit kaldı? Şu anda 1.21 ama hani 6 kuruşluk bir zam yapıldı ya da bir artış gösterildi ama sonuç itibariyle birçok girdi maliyetindeki yükseliş bunu zaten aldı götürdü.
Oraya gelmeden
Market tarafında da bakıyoruz, onu da söyleyeceğim. Peynirde, yoğurtta, tereyağında, birçok süt ve süt ürünlerinde fiyatlar yükseldi. Köyde fiyat sabitken. Ne oluyor orada?
6 kuruşu 60 kuruş zanneden yöneticilerimizden kaynaklanıyor bu. 6 kuruş. Bunu 60 kuruş zannediyorlar. İnanın çok komik bir rakam. Kaldı ki süt sanayicisi bu 6 kuruşu sütü satın aldığı çiftliklere yansıtmadı zaten. Yağ primi, tonaj primi diye ekstradan verdiği primlerden kırpmak suretiyle bu 6 kuruşu zaten yedi bitirdi. Buradaki sorun şu, ben süt sanayicisini de burada suçlamıyorum. Ben eğer bir süt sanayicisi olsaydım sütü daha ucuza nasıl alırımın politikasını üreten adamlar yanımda barındırırdım, istihdam ederdim. Çünkü bu benim gelirimi, marjımı arttıracak. Burada hakem olan devlet doğru zamanda doğru hamleyi yapmadığı için oldu bu. Şimdi Et ve Süt Kurumu asli vazifesine geri döndü ve piyasadaki arz fazlası sütü alıp değerlendirmesi durumunda ve hayvanın refahını gözettiğimiz kadar hayvan sahibinin de refahını gözetme mantığı kafamıza yerleştiği gün sütün gerçek değeri oluşacak. Bunun için de biz bir şey başlattık biliyorsunuz. Hayvanlarınıza 1 kilo eksik kesif yem verin. Hayvanlarınızı ağırlıklı olarak kaba yemle besleyin. Üretimi kendimiz kontrollü olarak düşürelim. Bugün hem maliyet aşağı düşmüş olacak, arz talep dengesi oluşacak.
Maliyeti aşağı çekerek üretim düşecek. Fiyat arz talep dengesi.
Bugün sanayici ihtiyacı olanın üstünde bir süt arzıyla karşı karşıya ise oturup şunu düşünmesini sanayiciden beklemeyin. Yazık bu çiftçilere, ben bunu 1 liradan değil de 1 lira 10 kuruştan alayım demesini beklemeyin. Burası serbest piyasa. Kim yanlış düşünüyorsa, kim bunu düşünüyorsa yanlış bir beklentinin içerisinde. Siz ülkenizin nüfusuna, gelir seviyesine, nüfus artışına, alım gücüne bağlı olarak, tüketim kültürümüze bağlı olarak sütün arz ve talep dengesini yapmak devletin görevidir. Bu konuda ne yapacaktı? İşte Avrupa'daki gibi 150 milyon euro bütçe verip üretimi kısıtlayamıyorsa en azından birlikler, dernekler ve çiftçiyi ve köylüyü temsil eden insanlara bu direktifi verip onlar aracılığıyla çiftçiye kardeşim biraz az üretin, işte 1 kilo eksik kesif yem verin, 1 litre eksik, bugün her bir hayvan 1 litre eksik üretse sanayici bırakın bizden süt et primi kesmeyi, bırakın Et ve Süt Kurumu'nun fiyat belirlemesini, fiyatı ondan sonra patron koyar. Patron kimdir? Üretendir, çiftçidir. Biz zannediyoruz ki sütü alıcı patron. Hayır, patron üretici.
Ama patronu patron olmaktan çıkan bir anlayış var. Ülkede sütün fazlalığını göz göre göre ülkeye sütçü karakter hayvanların damızlığının ithalatına göz yuman insanlar var. 4 yıl önce bu ülkenin gerçek hayvanı kombine ırklardır. Neden kombine ırklara yönelmiyoruz? Gidip duvara toslayacağız, et sorunu yaşayacağız, et krizi yaşayacağız ve süt bolluğu yaşayacağız diye ben söyledim. Birçok gazetede de yazdım. Basın yayın önünde de bunları söyledim. Ama bugün geldik et açığı olan, yılda 300 bin ton et açığı olan fakat süt fazlası olan bir ülkeye dönüştük. Devletimiz arkadan da olsa müdahaleyi yapıyor. Ben süt üreticilerine şunu söylemek isterim. Önümüzdeki 3 ayın içerisinde hiç endişe etmesinler. Sütün litre fiyatının hiçbir Ulusal Süt Konseyi'nin müdahalesine gerek kalmaksızın 1.3-1.4 seviyelerine geleceğini ben kendilerine şimdiden taahhüt ederim. Neden?
Nasıl? Evet, neden?
Bugün Amerika'da 30 dolar senttir.
Litresi.
Litresi, yani 3,5 yağlı sütün 30 dolar senttir. Bugün 35 euro senttir Avrupa'da. Hep Avrupa'yı örnek gösteriyorduk ya bize.
Yani Avrupa tarafında da artış var. Hep düşük diyorduk.
Tabii ki bugün Avrupa'da 1.35'e gelmiş durumda. Ve Avrupa'daki maliyetler bizimkinin yarısı. Avrupa'da dünyanın otu var, her gün yağmur yağıyor ve ciddi maliyetleri bize nazaran çok düşük. Bugün bizim üreticimize 1.3-1.4 lira eline para geçsin, bizim ülkemiz ihracatçı ülke olur. Burada yanlışın temelinde bir de şu vardı. Süt sanayicisinin ürettiği malın ihracatını yapmak noktasında eğitimini, kültürünü, yani ihracat kültürünü vermemiz gerekiyordu. Hep şunu söyledik. Sütü çocuklara dağıtalım, çocuklar içsin, asker içsin. İşte niye biz süt tüketmiyoruz? Kardeşim biz süt tüketen bir toplum değiliz. Biz peynir ve yoğurt tüketen bir toplumuz. Bunları topladığınız zaman zaten süt tüketen toplumlarla aşağı yukarı eşit miktarlarda süt ve süt ürünleri tüketen bir toplumuz. Tamam. Bununla ilgili kamu spotu tadında ulusal yayınlarda yer almadığımızın şikayetini hep bildirdik. Aslında madem böyle bir süt arzı sorunu var, çıkıp Cumhurbaşkanımızın yaptığı gibi ben süt içiyorum, işte ayranımız bizim milli içeceğimiz dediği gibi siyasi parti liderlerinin, her konuda otorite insanların masasının üstünde su değil de süt görmek isterdik. Bu çiftçiyi desteklediklerini görmek isterdik. Bu da yapılmadı. Birlikler de üzerlerine düşen vazifeyi yapmadılar. Ben şunu söylüyorum kısaca. Sanayici acilen süt sanayicisinin ihracat kültürü arttırılmalı. Onların ihracat yapabilmelerinin önü açılmalı. Hangi ülkelerde ihracat avantajımızın olduğu ateşelikler, tarım ateşelikleri tarafından tespit edilmeli, bağlantılar kurulmalı. Madem biz bunu üretiyoruz, bizim bunu değerinde satacağımız bir yere ihtiyacımız var. Kur bu defa bizim lehimize çalışıyor. Kur yükseldi. 2400 dolardan süt tozu satmamız durumunda bakın devlet hazinesinden para vererek desteklemek zorunda olduğu bir sektörü artık desteklemeyecek. Hazineden para gitmeyecek bir. İçerideki fiyat yükselecek iki. Elimizde süt tozu stokları da olmayacak.
Sorun şu, Et ve Süt Kurumu'nun sadece lokal bazı bölgelerden süt alıyor olması. Bugün 150'nin üzerinde birlik benim de sütüm fazla, benim de sütüm fazla diyerek müracaat etmişse Türkiye'nin genelinden bir organizasyonla fazladan üretilen sütü alıp sanayiye ve süt tozuna aktarması gerektiğini düşünüyorum. Bununla sektörün süt fiyatının olması gereken yere geleceğini düşünüyorum. Çiftçi öldü. Bakın süt üreticisi can çekişiyor. Niye gıkı çıkmıyor? Bakın 46 milyar lira Ziraat Bankası aracılığıyla çiftçiye kredi verilmiş. Bunun 1 milyar lirası temerrüte düşmüş. Dünkü habere göre borçlar yeniden yapılandırıldı.
Yeniden yapılandırma geliyor, ötelenme geliyor.
Nereye kadar yapılandıracaksınız? Borcu yapılandırmayla borç bitmez.
Bu arada yeniden yapılandıracak da sadece 1 milyarlık yaklaşık 1-2 milyarlık bir yeri kapsıyor.
Evet, 1 milyarlık. Bakın borçtan kurtulması gerekiyor çiftçinin.
Tamamını kapsamıyor.
Çiftçi, üretici artık vade ödememesi gerekiyor. Dünyanın hiçbir yerinde yok böyle bir şey.
O noktada biraz bizim çiftçi gerçekten belki de organize olamamasının faturasını mı ödüyor? Yani vadeli almak zorunda alıyor. Olması gereken 1 liraysa 1,5 lira ödüyor yeri geliyor. Sütü satarken yeri geliyor bazı sanayici diyor ki sen benim yemimi alacaksın. Ben o zaman sütün fiyatını şuradan alırım yoksa daha düşükten alırım diyor. Yani gerçekten birçok kesim tarafından mağduriyete uğrayan bir sektör haline gelmiş. Özellikle kırsal kesim tarafı.
Özel bankalar çiftçiye neden kredi vermek istiyorlar? Çünkü çiftçi kredinin hesabını yapmasını bile bilmiyor. Paranın maliyetinin hesabını yapamayan bir çiftçi var. Hala bizim Anadolu'muzun saf, doğal, orijinal insanı banka müdürünün odasına girerken şapkasını çıkarıp elini önüne tutarak giriyor. Ona soramıyor. Sen bana kaç parayla para veriyorsun? O hiç önemli değil.
Ve borcuna da sadık bu arada.
Yeter ki parayı versin.
Takipteki kredisi en düşük olan kesim tarım sektörü.
Kesinlikle borcuna sadık. Kesinlikle borcuna sadık. Biz burada çok ciddi yayınlar yaptık. Özellikle vadeli alışveriş yapmayın dedik. Sütün parasını önden almayın dedik. Sanayiciye efendim aldığınız sütün karşılığında insanlara yem dayatması yapmayın dedik. Bütün bu dayatmaların hepsinin temelinde ne yatıyor? Çiftçinin ürettiği malın değerinde pazar bulamayışından kaynaklanıyor. Çiftçi masum, mazlum, sesini çıkaramayan, kendini ifade etme fırsatı bulamayan bir yapıda. Onları temsil eden birlik, dernek ve kuruluşların bazılarını müstesna kılmak suretiyle diğerleri politize olmuş ve koltuk koruma telaşı içerisinde oldukları için de çiftçiyi korumaya zamanları yok. Geride sadece biz kalıyoruz. Bizim gibi hiçbir yere bağımlılığı olmayan çiftçinin mağduriyetlerini, çiftçiye yapılan haksızlıkları gerek devletimize gerek otoritelere duyurmaya çalışan bizler kalıyoruz. Bunun haricinde kimse yok.
Peki, anlıyorum.
Çiftçinin sahibi yok yani kısaca.
İşte biz de bu şekilde sahip çıkmaya çalışıyoruz medya Bloomberg olarak.
Kesinlikle. Evet.
Biraz önce değindiniz biraz. Bu alanda para etmediği için çiğ süt, insanlar ya hayvanı kesime gönderiyor, anaç hayvanları ki bu ciddi bir risktir.
Evet. Evet.
Daha önce bunun şeyin 2008-2010 dönemlerinde Türkiye yaşadı ve bu çok pahalıya ödedi.
Kesinlikle.
Ya da işte bu işten çıkıyor, satıyor, el değiştiriyor.
Ama bir taraftan da hibe ve teşvik tarafında, örnek veriyorum İPARD'da mesela süt sığırcılığı tarafında teşvikler devam ediliyor.
Hı hı.
Yani bu biraz aslında çelişki yaratmıyor mu?
Müthiş çelişki. Özellikle İPARD'lar aracılığıyla yeni çiftçiler ortaya çıktı. Bunların çoğunluğuna biz teknik destek veriyoruz. Teknik destek ve danışmanlık hizmeti veriyoruz ama ne zaman? Adam çiftliği kurmuş, bir beton yığını yapmış, bir mezarlık, bir hayvan cezaevi yapmış. Çünkü müteahhit de ne yapacağını bilmiyor. Hibe-i desteği teşviği verecek olan mekanizma da bunu bilmiyor. Doğrusunun nasıl yapılacağını da bilmiyor. Erzurum için başka bir projeksiyon vardır, Adana için başka bir projeksiyon vardır. Aynı projeyi prototip kopyalayarak Türkiye'nin her tarafına beton yığınları halinde yapmanın hiçbir anlamı yok. Bugün 50 başlık ya da 100 başlık bir çiftliğin İPARD üzerinden yapılması durumunda maliyeti 2,5 milyon lira. 50 baş hayvanla 2,5 milyon lira 20 senede kendisini amorti etmez. Bu yatırım çok mantıklı bir yatırım değil. Kanalize ederken elinizdeki bütçeyi doğru kanalize etmeniz gerekiyor. Hastalığı doğru tespit edip, teşhisini doğru koyup uygun dozda ve itinalı bir şekilde ilacı zerk etmeniz gerekiyor problemi çözmek için. Burada problemi çözmek için oluşturduğunuz her türlü enstrüman çiftçinin ve hayvancının haricindeki inşaat sektörünü, ithalatçı lobisini herkesi zengin etmiştir.
Yan sektörler zenginleşiyor.
Geriye sadece bütün malı ipotek altına alınmış, anasından babasından kaldığı tarlası, dükkanı, her şeyi ipotek altında olan ve tek geliri bu hayvanlardan elde ettiği sütü satmak olan, kaderi ve geleceği, çocuklarının geleceği buna bağlı olan çiftçi kalmıştır. Peki ne yapmak lazım? Bu tarz yatırıma girişen insanların öncelikle bizim ve bizler gibi insanlarla oturup en az bir saat konuşmalarında çok ciddi fayda var. Benim yanıma en az 10 tane yatırımcı geliyorsa günde bunun 9 tanesini sen bu işi asla yapmamalısın diye gönderiyorum.
Çünkü bu dışarıdan bir de gözüktüğü gibi kaba hesapla yapılacak bir işte ciddi bir fizibilite gerekiyor.
El emeği ben yapıyorum. Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle. Bu iş hesap makinesiyle yapılacak bir iş değil. Çok ciddi zarar edenler var. Çok ciddi anlamda bunalım geçiren, buhran geçiren, intiharın eşiğine gelen insanlar var. Neden sesleri çıkmıyor biliyor musunuz? Çünkü bunlar hatırlı, şerefli, kariyerli adam gibi insanlar. Farklı sektörlerden devletin teşvik mekanizmasını duyarak gelmiş, girmişler. Anlamadıkları bir sektörde başarısız olmuşlar ve söyleyemiyorlar, utanıyorlar. Çözümü ne? Devletin bu yatırımcıları önceden eğitmesi gerekiyor. Bir kere doğru bir yatırımcı profiliyle karşı karşıya mıyım? Bugün Türkiye'de bir yatırımcının bir hayvancılık ve tarım anlamında yatırım yapacak olan insanda aranan özellik ne biliyor musunuz? Hayvandan anladığı ya bu işle ilgili bir eğitiminin, bilgisinin, donanımının olduğu değil. Kredibiliten var mı kardeşim? Senin paran var mı? Birinci dereceden satılmaya müsait ipotekli yerlerin varsa, bilançoların düzgünse, banka hareketlerin doğruysa, tamam sen birinci sınıf hayvancısın. Bitti. Bu işten anlayıp anlamadı. O da şöyle bir mantık gidiyor. Diyor ki ben illaki çiftlikte olmak zorunda değilim. Bir iki tane profesyonel tutarım. Veteriner var, ziraat mühendisi var. Hayır abicim, bu işler böyle olmuyor. Dünyanın her tarafını gezmiş birisi olarak söyleyeyim. Şimdi programdan sonra da Almanya'ya gideceğim. Almanya'da selfie çekecek bir tane işçi bulamadım ben çiftliklerde. Ama bizim çiftliklerimizde Suriyeli'den Afganlı'ya kadar Her türlü işçi var. Hatta onu da bulursanız çok şanslı bir insansınız. Dolayısıyla sektörün birçok problemi var. Sabaha kadar konuşsak bitmez. <laughs> Evet.
Peki madem oradan şuraya bağlayalım. Şimdi biz hayvancılık konuştuğumuz zaman süt tarafı tabii daha kritik bu noktada ama kaba yem.
Tamam.
Şimdi İPARD projelerinde ya da buna benzer yatırımcı bu işe girerken maliyetin belki de %65-70'ini oluşturacak yem tarafını çok hesaba katmazsa zaten oyuna 1-0, 2-0, 3-0 geride başlıyor. Kaba yem tarafında neredeyiz?
Hiçbir yerdeyiz. Neredeyse sıfırız.
Yani olmazsa olmazı bu işin çünkü.
Kesinlikle. Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüzün son dönemlerde aldığı muhteşem kararlarla Türkiye'deki ekilebilir araziler üzerindeki yem bitkisine olan oran %2'den 3'ten %7-8'lere çıkmıştır. Çok ciddi hamlelerdir buna ama yeterli mi? Değil. Türkiye'de hayvan beslemedeki en önemli aktörlerden bir tanesi yoncadır. Yoncanın desteklemesi son 3 yıldır hala 50 liradır. Eğer siz bir şeyin eksikliğini hissediyorsanız ve bunun olmazsa olmazlar arasında olduğunu düşünüyorsanız ciddi anlamda destek vermelisiniz. Bakın Türkiye eskiden mısır konusunda ithalatçıydı. Şimdi mısır üretimi konusunda dengeleri kurduk. Şimdi pamukta ciddi sorunumuz var. Pamukla ilgili desteklemeleri arttırdık. Pamuk üretimi yaygınlaştı. Aynı şekilde özellikle yem bitkileri konusundaki teşvik destekler yeniden gözden geçirilir de bu kaba yem açığımız kapatılırsa uluslararası arenada söz sahibi olma hakkına sahip oluruz. Aksi takdirde biz efendim Aksaray'dan yoncayı taşıyarak, Mardin'den samanı taşıyarak, Avrupa'dan sığırı taşıyarak, tekrar ürettiğimiz hayvanı İstanbul'a satarak, İstanbul'daki mezbahadan çıkan eti de Anadolu'ya sucuk olarak satarak hayvancılık yapmayız. Sadece nakliyecilik yapmış oluruz ve bu maliyetlerle biz dünyanın hiçbir ülkesine mal satamayız.
Onu diyorum ya, bu şekilde aslına bakarsak biz dünya çiftçisini destekliyoruz.
Kesinlikle.
Yani o tarafın yemini üreten, o tarafın hayvanını üreten Avrupa'da, Uruguay'da ya da nereden geliyorsa o tarafın çiftçisi kazanıyor bizim dövizlerimizle bir nevi.
Evet. Kesinlikle. Biz son 2 yıldır biliyorsunuz kaba yemlerle ilgili farkındalığı arttırmak anlamında çok ciddi programlar yaptık. Tematik kanallarda yayınlandı. Türkiye kendi otunun tohumunu bile üretemiyor. Türkiye'deki yerli ot tohumu üretici sadece biziz. Bunun tamamı ithal geliyor. Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüz bu konuda ciddi hamleler yaptı. Özellikle yurt dışından gelecek tohumlardan kullananlara destekleme vermeyeceğim şeklinde açıklamalar yapıldı. İşte onlar organize ediliyor. Birdenbire hızlı alınmış kararlar da piyasaya ciddi zararlar veriyor. Yavaş yavaş, önce az önce söylediğim gibi hastalığın teşhisi, tanısı, doğru tanının konulması, sonra doğru tedavi metotları. Bizim bakın 50 liraydı silajlık mısır desteği, 90 liraya çıktıktan sonra silajlık mısır ekim alanları %50'nin üzerinde arttı.
Arttı.
Son 3-4 yıldır silajlık mısır fiyatlarında bir artış gözlemlenmiyor. Neden? Çünkü destekleme çiftçiyi tatmin edecek rakamlarda.
Piyasa dengelendi yani kendi haline.
Eskiden silaj ekecek adam bulamazken şimdi çok rahatlıkla birisini efendim gelin sizinle bir sözleşmeli silaj üretimi anlaşması yapalım dediğiniz zaman birileri sizin karşınıza geliyorsa bu tamamen doğru destekleme politikasının eseridir. Şimdi bekliyoruz ki şunu söylüyorlar, işte Avrupa'da çok yağmur var, Türkiye'de yok. Sizin önerdiğiniz kaba yem politikası işe yaramaz. Kardeşim, Konya kadar yüz ölçüme sahip bir Hollanda dünyanın her tarafına mal satıyor ve ciddi anlamda bundan ekonomik girdi sağlıyorsa, benim herhalde Konya kadar toprağım Akdeniz bölgesinde o kuşakta Mersin, Hatay, Antalya, Ege, yukarı doğru Bursa'ya kadarki olan interland'da ben dünyanın otunu üretirim. Hala devletin elinde meradır, hazinedir adı altında hiç ekilip dikilmeyen geniş geniş araziler ne diye duruyor? Bugün devletin yapması gereken en hızlı hamle nedir biliyor musunuz? Biz eğer uluslararası arenada tarım ve hayvancılık ve bunun ürünleri anlamında bir aktör olmayı planlayan bir ülkeysek, acilen biz kendi kaba yemimizi kendimiz üretmeliyiz. Bunun için de araziyi devlet temin etmeli. Veraset kanununa göre tarlalar bölük pürçük olmuşken, 40 dönüm arazinin 40 tane sahibi varken biz hangi ürünü ekeceğiz de onun desteklemesini alacağız? 50 dönüm araziye yem bitkisi ekip desteklemesini almak için o 50 dönümün sahibi olan 15-20 kişiden noterden kira sözleşmesi yapmanız gerekiyor. Adamı notere götürdüğün zaman zannediyor ki tarlanın tapusunu verecek.
Böyle bir durum var.
Yani.
Şimdi son 3-4 dakikaya da girmişiz.
Evet.
Biraz da işin bu taraftan kırmızı et tarafına, besi tarafına dönelim isterseniz.
Evet.
Çünkü zaten süt tarafındaki sıkıntı ya da süt sığırcılığı tarafındaki sıkıntı et tarafına yansıyor. Biz bunu dediğim gibi yaşadık.
Türkiye'nin ne et sorunu vardır ne süt sorunu vardır. Türkiye'nin ot sorunu vardır. Bu bir. Türkiye'de sütü kontrol edemezsiniz, edemezseniz eti kontrol edemezsiniz. Türkiye'de doğru bir süt fiyatı belirlemezseniz inekler kesime gider. Sadece inek kesilmiş olmaz. O yıl doğuracağı hayvan da kesilmiş olur. Siz aynı anda hem süt tozu ithalatçısı olursunuz, hem krema ve tereyağı ithalatçısı olursunuz, hem kırmızı et, hem de besilik dana, hem de kasaplık hayvan ithalatçısı olursunuz. Yani burada ana tema şu. Bir, ota sahip olacaksınız. Ota hükmedemiyorsanız hayvancılığınız yok, hiç konuşmayın.
Ot olmadan et olmaz zaten.
Savaş başarısızlıkla bitmiştir. Padişah soru soruyor vezire. Neden kaybettik söyle bakayım diyor. 10 tane madde var efendim diyor. Say diyor. Bir diyor barut bitti. Vezirim diyor gerisini sayma. Barut bittiyse savaş bitmiştir. Beni arıyorlar. Hayvancılık yapacağız. Yoncam var mı? Yok. Otum var mı? Yok. Yapma kardeşim. O hayvana da zulmetme. Sen de batma. Yazıktır, günahtır. 2. 1 milyon hayvan ithal ettik. İhtiyacımız vardı, ithal ettik. Keyfimizden yapmadık. Yapılan politika doğrudur. İçerideki dengeleri korumak kaydıyla, içerideki üreticinin elindeki malın değerini kaybetmesini engellemek suretiyle doğru bir fon politikası uygulayarak dışarıdan ihtiyacı tamamlamak adına ithalat yapılabilir. Ama bunlar geçici çözümler olmalı. Acilen içeride kendi iç dinamizmimizle, kendi öz kaynaklarımızla bir şeyler üretemiyorsak bunu bir üretim olarak kesinlikle algılamamamız gerekiyor. Bakın hayvancılıkla ilgili 14 milyon 500 bin hayvanımız var şu anda. Hayvan sayımız hiç artmıyor. Hatta küçükbaş hayvan sayımız düşüyor.
Bir konuya daha küçücük değineceğim. Türkiye'nin et ve süt krizinin çözümünün küçük balans ayarı da küçükbaş hayvancılıktır. Ben bir büyükbaş hayvan üreticisi olarak küçükbaşın Türkiye'de büyükbaştan daha önemli olduğunu her fırsatta söylüyorum. Çünkü bizim yağış rejimimizle topraktan çıkan bitkinin büyüklüğü ve uzunluğu sınırlıdır. Merada kalma süresi sınırlıdır. Bunu büyükbaş kesinlikle ete ya da süte çeviremez.
Ama küçükbaş yapabilir bunu.
Ancak küçükbaş çevirebilir.
Doğru.
Büyükbaşa yapılan teşvik destek hibelerin ötesinde kat be kat fazlası küçükbaşa yapılmalı. Bizim sanayicimiz şu anda üretilen sütün %90'ı büyükbaştan üretiliyor. Bu çok kötü rakamlara doğru gidiyor ve kontrol edilemeyen spekülasyona açık alanlara doğru kayıyor. Efendim melezleme politikası. Mesela bir önceki Hayvancılık Genel Müdürümüzle oturduk, konuştuk, ikna ettik.
Orada bir değişim vardı değil mi?
Sayın Genel Müdürümüz bize çok konuya sıcak baktı ve değişiklik yaptı. Dedi ki Türkiye'de bir et krizi var. Bu et krizini çözmek adına etçi ırklarla hayvanlarınızın melezlemesinin önünü açıyorum dedi. Üzerinden 9-10 ay geçmeden tekrar geri yasaklandı. Türkiye halen et açığı yaşarken yeniden melezlemenin yasaklanmasına ben hiçbir anlam veremedim. Başka farklı şeyler olduğunu düşünüyorum. Bunları buradan söylemek istemiyorum ama günübirlik, gece yarısı, akşamdan alınmış kararlar sabahleyin hayata geçmez. Hele hayvancılıkta yaşayan bir şeyle uğraştığınız bir sektörde asla şartele basıp kapatıp şartele basıp açamazsınız. Aldığınız kararlar eğer yeni bir siyasi parti gelir de gebeliği 9 ayın altına indirirse o zaman farklı şeyler konuşuruz.
Doğru.
Ama bugün itibariyle 24 ay dolmadan yaptığınız, aldığınız yanlış bir kararın geri dönüşümü yok.
Doğru. Aslında çok konuşacak konu var ama süremiz bitti.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Tarım Analiz'in sonuna geldik. Bugün çiftlik yönetimi uzmanı Eşref Şekerli ile beraber hem süt hem de et tarafında hayvancılık politikasını konuştuk. Konuşmaya da devam edeceğiz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.